Sayın Ahmet Şık zamanında Avrupa Parlamentosu'nda ben laik ve kökten Kemalist değilim dedi. Sayın Ahmet ülkemizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal ATATÜRK'ü seviyor mu?
Teşekkürler.
Abi bunlar olacak.
Tecrübe konuştu galiba.
Şimdi arkadaşlar önce şu çizgiyi çekeyim. Biriyle fikri bir tartışma demeyeceğim, konuşmaya şu an yaptığımız gibi. Böyle bir ortama girdiğimizde şunu çok net ifade edeyim kendi adıma. Benim hiçbir kutsalım yok. Bunun adı herhangi bir dini inanç da olabilir, herhangi bir ideolojik inanç da olabilir, kutsallaştırdığınız herhangi biri de olur. Benim o kutsallarım yok. Hepsini aklımdakini, elimdekini yere bırakarak konuşuyorum ki birbirimizi ikna etme çabasına girdiğimizde çok zorlanırız ve geriliriz. Ben öyle bir gerilime ihtiyaç duyduğumuzu düşünmüyorum. Birbirimizi ikna etmekten ziyade ortak evrensel doğrular üzerinden bir ortak payda geliştirmek gibi bir hedefim var. Bunu kim ne tartışıyorsak ya da kim ne sorduysa yanıtını biliyorsam vereceğim sorular. O bahsettiğiniz konuşma iki bin on iki yılına ait. Biliyorsunuz hayatımda iki tane böyle milat var bu teröristlikte. Hep şöyle anlatıyorum. Ben Ergenekoncuyken, ben FETÖ'cüyken. Çünkü ikisinden de tutuklandım. <laughs> Ya işte memleket yargısının ya da rejimin garabetini ortaya koyacak fena bir örnek değil aslında. Ben Ergenekon'dan tahliye olduktan sonra yaptığım bir konuşmaydı Avrupa Parlamentosu'nda. Orada bu arada laik değilim kısmı yanlış. Laikliği bir kimlik siyasetinin aracı haline getirme prensibine karşı olduğumu ifade ediyorum. Çünkü bu ülkenin tüm inançların, tüm ideolojilerin ve inançsızların sigortası zaten laiklik. Laiklik bu ülkenin kurucu harcı ve şu anda da mücadele etmemiz, korumak için ne kadar kaldığı tartışılır ama ya da varlığını en güçlü biçimde yaymak için uğruna en büyük mücadeleye vereceğimiz bir anlayış. Oradaki hedefim, daha doğrusu söylemeye çalıştığım kökten laik, kökten Kemalist derken maalesef salonun yaş ortalaması yirmili yaşlar dersem yanılmam herhalde. Türkiye son otuz yıldır o kadar ağır bir kimlik siyasetinin içerisine gömüldü ki dini ve etnik kimlik, bunun içerisine laiklik mücadelesi de giriyor elbette ama o mücadeleyi yaparken kullandığınız metotlar, dil, ayrıştırıcılık, ötekileştirme meselesi aslında kampları çok sertleştirdi. Şimdi hepimiz Tayyip Erdoğan liderliğindeki partinin ve bu rejimin sahiplerinin yarattığı kutuplaştırma ikliminden yakınıyoruz ama bizatihi o kutuplaştırmanın tarafları keskinleştirmesinin de aracı haline geliyoruz. Orada eleştirdiğim oydu. Yani şimdi siyasal İslam garabeti bir anda karşımıza çıkıp büyümedi ki. Bunda benim kökten laik ya da kökten Kemalist diyerek eleştirdiğim kesimlerin payını yok mu sayacağız arkadaşlar? Hatamızdan ders çıkarmaz isek, idealize ettiğimiz devlet, iktidarlar, yargı, demokrasi, evrensel hukuk normları gibi bir takım değerleri bu ülkede kalıcı ve yerleşik kılmak için hangi dili, üslubu kullanacağız? Bu hatalarımızdan ders çıkararak yapacağız. Söylemeye çalıştığım ve sizin sadece bir cümle üzerinden alırsak ya bu da ne kadar berbat bir adammış sonucu çıkaracak şey ona yarar. Ama ifade ettiğim şey başka. Ben kimlik siyasetini eleştiriyorum ve kimlik siyaseti hepimizin uzak kalması gereken bir şey. Hani biraz parti propagandası dönecek ama yapacak bir şey yok. Dördümüz de Türkiye İşçi Partisi vekiliyiz.
Türkiye İşçi Partisi'ni birilerinin nezdinde bu kadar tırnak içinde kullanıyorum popüler ya da ilgi çekici kılan şey de herkesin, özellikle gençlerin yakındığı bu kimlik siyasetinin uzağında bir pozisyon alarak herkes için mücadele etmek ve bu ülke herkesin demesi. Benim söylemeye çalıştığım bundan ibaret. Atatürk'ü seviyor musun, seviyor musun, sevmiyor musun? Aslında sorunun temeli de bu. Oraya dair de şunu söyleyeceğim. Biraz önce kutsalım yok dedim ya, bunun içinde Atatürk de var. Tartışırken yok. Bakın Mustafa Kemal Atatürk deyin, Atatürk deyin, hani buradan bile bir ayrıma gidiliyor ya. Atatürk ne siyah ne beyaz olarak tartışacağımız birisi benim için. Bir asır önce bir ulusal kurtuluş mücadelesine önderlik etmiş biridir ve bu coğrafyanın gördüğü hepi topu bir buçuk devrimi yapmış insanlardan biridir. Buçuk kısmı bin dokuz yüz sekiz birinci Meşrutiyettir. Bir devrimin öncülüdür ama Atatürk'ün önderlik ettiği mücadele bu coğrafyanın, bu kadim toprakların gördüğü tek devrimdir. Keşke daha iyisini de yapabilseydik. Dolayısıyla Atatürk'ü bir devrim yaptığı kısmıyla sevip sevmeyebilirsiniz ya da yapamadıklarıyla yaptıklarının hukuksuz olup olmadığı üzerinden, doğru ya da yanlış olmadığı üzerinden de tartışabilirsiniz ama bu bizi gerçek bir şeye ulaştırmaz. Bir asır öncesinin koşulları üzerinden yürütülmüş bir mücadelede köhnemiş bir rejimi, bir imparatorluğu ortadan kaldırıp iradeyi halkın eline veriyorum demek zaten bir devrim değil mi? Bu kısmıyla sevmediğimiz bir Atatürk'ü herhalde kimse parmak kaldıramaz azılı düşmanları dışında. Ama burada seviyorum ya da sevmiyorum bağlamında bir soruya yanıt vermek bizi taraflaştırır. Ben taraflaşmaya değil, bizatihi evrensel doğrular üzerinden idealize ettiğimiz yaşamı, ülkeyi, bu ülkenin çocuklarına, gençlerine nasıl bir coğrafya bırakacağımız üzerinden pozisyon almayı daha doğru buluyorum. O yüzden sorunuza seviyorum ya da sevmiyorum diye yanıt vermeyeceğim. Aslında bir yandan da verdim. Ne siyahtır ne beyazdır. Eyvallah, iyi ki seviyorsunuz. Bakın <clears throat> sevgili arkadaşım, ne ben size Atatürk'ü seviyor diye bir karşıt pozisyon alabilirim, ne de siz bir başkasına sevmiyor diye bir karşıt pozisyon alabilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Burada mevzu ortak paydayı yaratabilecek bir tartışma ortamına girebilmek ama birbirimizi ikna etmek değil.